Bütün iktidar yanlısı kanallar canlı yayınladığı Muharrem İnce'nin açıklamalarını. Bugün meslektaşım Caner Tuna bir fotoğraf paylaşmıştı. Aynı anda televizyonlar ve ayrı ayrı kanallarda hepsinden birden Muharrem İnce çıkıyor. Buna biz nerede tanık oluyorduk? Erdoğan konuştuğu zaman tanık oluyorduk. Muhalefetten birisine bu yön, yönelik bu sevgi anlamı çok basit tabi. Buradan CHP'nin ve dolayısıyla Millet İttifakı'nın yara alması umuluyor ve buraya bir yatırım yapılıyor. Muharrem İnce bu oyunun bilinçli bir e, parçası herhalde değildir. Ama istese de istemese de kendisinin bu çıkışının iktidar tarafından destekleneceği ve bir anlamda nasıl yapacaklarsa önün açılacağı muhakkak. E, şöyle düşünelim iktidar yanlısı kanalların aynı anda Muharrem İnce'yi veriyor olması Muharrem İnce'nin lehine mi? Bence değil. Çünkü bu kanallara itibar edenler zaten iktidar yanlıları. En fazla iktidar yanlılarına şu deniyordur. Merak etmeyin bakın karşı taraf bölünüyor. Yoksa o kanallarda izleyip Muharrem İnce'nin peşine gidecek olan CHP içerisinden mesela peşine gidecek olan çok fazla kişi olduğunu sanmıyorum.